Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en efsane, en inanılmaz vuruşlara bakıyoruz. Arada tabii ki komik videolar da var. Bu tarz videoların devamı için videoyu bir beğeni bırakabilirsiniz. Sizler de beğenilerinizi attıysanız haydi şimdi videoya geçelim. Haydi başlayalım. Hop direkt kafayı yedi. İntikam olacak mı bunun? Oldu arkadaşlar. Bakın şimdi ilk onun yaptığı, şimdi ikinciye bakın. Adam direkt hileyle vurdu.
Yapılır mı böyle? Sen söyle.
Bir gitti. Devam var mı var? Hop iki de gitti. Adam havada kuş gibi avlıyor arkadaşlar.
My name is W Point.
Orada biri var mıydı? Bence yoktu. Bence kurguydu arkadaşlar bu.
Sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim.
Haydi bakayım, uçuş gerçekleşiyor.
Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim.
Uçuş gerçekleşti. Şöyle bir delirdi, ondan sonra vurdu.
Passa em mim, passa em mim, passa em mim, passa em mim.
Sizce bu kurgu mu gerçek mi? Bana bu da kurgu gibi geldi. Aha, komikli video mu? Bakalım. Arkasında biri varmış, onu korudu. Vay arkadaş. Taktiği gördünüz mü? Bak arabayı nasıl durdurdu, kendi nasıl kaçtı. Bu video milyon izlenmiş arkadaşlar TikTok'ta. Bir de onları alırsan helal olsun. Vay arkadaş, çok iyi oynadı çocuk ama harbiden çok iyi oynadı. Joker versus Joker.
My
E ne olacak? Kim vurdu? Adam kim vurdu diye gitti. Aha bacağını. Aa! Kendi kendine avladı.
I can't have you. No one can.
Vay arkadaş ne vurdu ha. Haydi bakayım, baskın geliyor. Takım arkadaşını düşürdüler. Vuramadı, vuramadı, vuramadı. Vurdu. Vurdu, vurdu mu? Vurdu. Helal olsun. Havada bir şey uçuyor gibi. Aynen öyle arkadaşlar. Vurdu mu cidden onu? Göster orayı, göster bak. Ben orayı görmeden inanmam abi. Arkasını döndü direkt.
Bir gitti. İki, iki de düştü. Üç de düştü. Adam mükemmel kullandı dağı yalnız arkadaşlar. Tam önüne koydu yani dağı.
دبل والله والله دبل.
Aa, devam mı varmış? Dur bakayım. Adam uçarak birini de indirdi.
卍解。上死にの槍。
Çok iyiydi. O geçerkenki yaptığı göz hareketi çok iyiydi bu arada. Son üç kişi mi? Son iki kişi galiba. Aa da bir tanesi gitti. İkinci de gitti. E kazandın kanka. <laughs> yirmi bir kille mükemmel bir şekilde oyunu bitirdi bence. Tertemiz. Adam da şaşırdı herhalde. Kupa mı dikecek? Evet. Buradan hangisi çıkar arkadaşlar? Bence bir buz diyarı çıkar ya. X-Suite çıksa da güzel olur. Ha, X-Suite mi çıkacak? Buz diyarı mı? <laughs> Gümüş parçacık. Evet. Victor Reis'li bir video galiba. Aynen öyle. İçeriye sis attı. Sağa da bir ses koy. Evi şu an bayağı sisliyor. Kaç tane sisi var peki? yirmi tane sisi vardı arkadaşlar. Sonuç ne olacak şu an onu çok merak ettim. Adamlar geldiler, şu anda görmüyorlar onu. Ha, onların arasına karıştı. E beş kişisiniz oğlum, biriniz fazla işte. Bot taklidi, haydi bakayım. Da bu bot zıplıyor. Aa, Victor Reis geldi arkadan. E can da verdi. Ha, o onu vuracak, o onu vuracak, o şekilde gidecek.
Aç karnım doyar, beni besler her bir hayal. Moruk İzmir'de boyoz, yerim Ankara'da Ayaz.
bir ve dört. Haydi bakayım. Ne oynadı be? Bir gitti. iki gitti. üç de gitti. dört burada. Uy, çok iyiydi kulübedeki adam vurması. Tam yanına denk geldi.
Кто, кто, кто вы? Я такая же крыса, как и ты. Пойдем со мной.
İkisi de birbirini gördü, anlamaya çalışıyor şu anda. Aa, vurdu onu en sonunda. İzin vermedi sevgilisini vurmasına. Aynen öyle. Evet, Firavun'la bu diğer kıyafetin adını bilmiyorum, hatırlamadım. Ne olacak peki? Aha bak, arkada camda birini gördüm arkadaşlar. Bak iyi bakın. Bak bak bak. Arka camda biri var. Bak tak, Firavun'u korudu. Ama işte yanlış anladı olayı. Oysa o onu korumuştu.
Five G M S.
Vurma bizi, vurma diyor. Git diyor. Helal be reis.
I need consumables.
Kızlar can isteyince. Erkekler can isteyince olacak.
I need consumables.
Aynen öyle. Direkt bomba. Aa, hiçbir şey gelmedi.
I got supplies.
Bir gitti. İki dağda onu... Uy, merminin gidişini gördüm ha. Çok iyiydi. Sondaki vuruşu kaçırma. Haydi bakayım o zaman. Helal. Çok iyiydi bu da.
Oyunu nasıl bu kadar karanlık yapmış ya? Oyun çok karanlık görünüyor. Adam yalnız avcı çıktı. Video yerine arkadaki şarkıyla <laughs> dans edesim geldi. Haydi. Aha geliyor. Haydi bak patlama yeri geliyor. Var mı güzel bir vuruş? Olmadı. Heh, şimdi oldu. Ne taradılar be. Helal olsun. Gider ayak bir tane Türk gitti ama. Oo çok iyi oynayış. Direkt F P P moda geçiyor. Oy. Çok beğendim bu arada bunun oynayışını.
Ama iyileşiyorum az kal. Ama iyileşiyorum az kal.
Bunlar deli mi ya, araba alıp geriye çekiliyorlar. Biri daha var.
Helal olsun. Uçuş gerçekleşti. Oradan yukarıya zıpladı. Adamı da indirdi. Aa bir tane daha varmış. Bir takımı yok etti galiba. Aha haydi bakayım. bir versus bir mi atıyorlar şu anda?
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
Kayarak birbirlerini vurmaya çalışıyorlar. Oy çok iyiydi bu.
Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, irresponsible.
O gözle vuruş çok iyiydi.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
Var mı ondan bir tane daha bakalım?
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Aynen var. Tam dediğim anda.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.
Helal olsun.
There's no way that you make it.
Harbi bayağı hızlı oynuyor yalnız.
Fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that?
Worldwide, I'm a young Geliyorlar mı? Geliyorlar. Harbi geliyorlar. Bir gitti, iki gitti. No. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video gelmesi için arkadaşlar videoyu bir beğeni atarak, kanala abone olarak ve aşağı yorum yaparak aramıza katılabilirsiniz. Her gün saat dörtte de yeni video geliyor. Şu taraftan çıkan diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.